Arkadaşlar merhaba. Ben İnanç Gün. Videolarımda biliyorsunuz ben şimdiye kadar hep böyle geçmişteki olaylar, dinler tarihi, uzaylılar, işte geçmişin gizemleri hakkında bilgiler vermeye çalışıyorum size. Bunlar hakkında konuşmaya çalışıyorum kendi bilgimce, görgümce. Ama bugün biraz daha değişik bir konu. Bugün biraz geleceğin gizemi hakkında konuşmak istedim size. Geleceğin gizemleri hakkında konuşmak istedim. Şimdi bilindiği gibi hemen konuya gireyim. Bilindiği gibi Facebook geçenlerde bir açıklama yaptı. Artık dedi Facebook değil Yani şöyle.
Meta olacağız.
Aslında Facebook hala duruyor ama Meta çatısı altında birleşti. Meta çatısı altında birleşti ne demek? Meta bir ana kurum oldu. Onun altında işte Facebook, Instagram, Messenger, WhatsApp hepsi bu Meta'nın altına girdi. Neden? Çünkü Mark Zuckerberg <laughs> abimizin kardeşimiz 1984 doğumlu. 2004'te Harvard Üniversitesi'nde okurken Facebook kuruyor. Daha sonra Facebook gelişiyor, gelişiyor vesaire. Dedi ki artık yavaş yavaş biz bu Meta çatısı altında, kendi yaptığı açıklamadan bahsediyorum. Meta çatısı altında Metaverse alemine geçiyoruz dedim. Metaverse alemi. Hatta 10 sene içinde bu Metaverse'ü bütün dünyada çok yaygın kullanılabilir bir hale getireceğiz dedim. Şimdi Metaverse ne? Önce oradan başlayalım değil mi? Yani bu açıklama yaptı ama Mark Zuckerberg böyle bir açıklama yaptı ama bu Metaverse ne? Şimdi Metaverse kelime anlamıyla işte meta ve verse evren, yani evren ötesi demek aslında, kelime anlamıyla evren ötesi ama internetteki sanal ortam demek aslında Metaverse. Yani bir sanal ortam yaratacağız ve bu sanal ortam içinde biz bütün işlemleri o sanal ortam içinde yapmaya başlayacağız dedi Mark, Facebook'un kurucusu.
Kişi. Peki. Şimdi biraz işler karışıyor.
Nasıl olacak bu iş? Aslında iki tane temel kavram var bence. Ben bunları mümkün olduğu kadar çok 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 basit anlatmaya çalışacağım sizlere. Çünkü bunu böyle teknolojik, böyle bilgisayar diliyle vesaire anlatmaya çalışan çok kişi var ama ben kendi anladığım şekilde çok basit bir şekilde ifade etmeye çalışacağım. İki tane konu var aslında. Arttırılmış gerçeklik, sanal gerçeklik.
Arttırılmış gerçeklik ne? Arttırılmış gerçeklik şu. Biz şu anda bu fiziksel ortamın içinde yaşıyoruz ama kullandığımız bazı cihazlarla, mesela bir gözlük takıyoruz ya da işte bir elimizde cep telefonu var, bir tablet var vesaire. Bu yaşadığımız fiziksel ortamının üzerine bu taktığımız cihazla ya da kullandığımız cihazla sanal bazı bilgiler yüklüyoruz. Nasıl? Mesela arabanız bozuldu. Arttırılmış gerçeklikle ilgili bir gözlüğünüz var. Bunu takıyorsunuz ya da bu zaten hep gözünüzde artık öyle olacak. Arttırılmış gerçeklikle ilgili gözlüğünüzü
Siz takıyorsunuz ve o size diyor ki
arabanın işte kaportası açık. Bir tane yer gösteriyor. Evet diyor. Burası diyor. Oraya gidiyorsunuz. Orayı açıyorsunuz. Hemen o üstüne yazıyor. Sanal olarak yazıyor. Gerçek fiziksel bir görüntüsüne sanal olarak yazıyor. Açarken dikkat et, sıcak olabilir diyor. Yavaşça açıyorsunuz. Evet diyor, işte şu çizgiye kadar sanal olarak o çizgiyi yaratıyor. Bu çizgiye kadar su koy, kapat. Şimdi şunu çek. İşte buradan yağını kontrol ettiriyor size. Daha sonra tamam şimdi arabayı çalıştırmayı dene diyor. Bunu aslında her şeyde alanda kullanabilirsiniz. Yani şu anda kullanılıyor. Mesela bir tıp öğrencisine kalp ameliyatı yapmak öğretirken aslında bunu kullanıyorlar. Yani sanal gerçeklik gözlüğünü takıyor. Sanal bir orada insan vücudu var, atan bir kalp var. Bunu gerçekte yapmaktansa sanal olarak önce deneyimlemek çok daha önemli tabii ki. Bunu geliyor, yapıyor. Ameliyatı yapıyor, işte doğru yapıyor, yanlış yapıyor elindeki cihazlarla. Yine bu sanal arttırılmış gerçekliğe bağlı cihazlarla bunu gerçekleştiriyor. Ya da işte bu videoda gözüktüğü gibi bunu daha sonra ilerleyip lense aktarıldığın zaman bir lens takıyor bu videodaki polis ve aranan şahıslar, işte yüz tanıma sistemi tık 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 aranan şahısları tespit ediyor ve doğru şahsı bulduğu zaman ikaz ediyor. Bu arttırılmış gerçeklik. Yani bir fiziksel alanda siz ne yapıyorsunuz? Bu fiziksel alanın üzerine sanal bir şeyler yüklüyorsunuz taktığınız bir cihazla. Bu dediğim gibi arttırılmış gerçeklik. Bunu nerede kullanabilirsiniz? Bunu turizmde mesela çok kullanabilirsiniz. Şu anda bile kullanılıyor. Cep telefonunuzda bir binaya tutuyorsunuz. O bina kaç yılında yapılmış, işte mimarı kimmiş, hangi olaylar gerçekleşmiş içinde hepsini görebiliyorsunuz. Ya da örnek veriyorum, işte tutuyorsunuz ya da gözlüğünüz var, gözlüğünüzle bakıyorsunuz arttırılmış gerçeklik gözlüğüyle o surların gerçek halini görebiliyorsunuz.
İstanbul surlarını
Ve işte o surlar hangi tarihte yapıldı, hangi işte Bizans İmparatoru tarafından yapıldı, hepsini görebiliyorsunuz. Gerçek halini. Yani bu da bir arttırılmış gerçeklik sunuyor size. Bir şehri gezeceğiniz zaman yürüyorsunuz. Evet, baktınız bir mağaza var. Arttırılmış gerçeklik size diyor ki bu mağazanın içinde şu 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 ürünler indirimde. Aslında ya da yanında bir kafe var. Bu kafenin işte şu kahvesi ünlü. İşte bunun şu anda indirime girmiş. Bu saatler arasında giderseniz şu kadar indirim alacaksınız. Hepsini arttırılmış gerçeklikle görebiliyorsunuz. Ya bu çok değişik bir teknoloji olacak ve geleceğin teknolojilerinden bir tanesi. Çünkü hep söylediğim gibi hayal ediyoruz. Geleceğin teknolojisi olacak. Peki. Bunu
Geçtik. Bu arttırılmış gerçeklik.
ve bütün dünyada kullanılmaya başlandığında ve daha da kullanılacak. Gelelim sanal gerçekliğe. Sanal gerçeklikten.
Sanal gerçeklik
Aslında işte Okan Bayülgen'in Komiser Shakespeare'deki şu diyaloğuna aynen uyuyor. Seyrederim.
Yok ki lan, hiçbiriniz yoksunuz. Ne bu binalar, ne bu şehir, ne bu trafik. Nedir ulan bu yanılsama değil mi lan? Gerçekliğin komik bir alegorisi aslında. Aslında hiçbiriniz yoksunuz. What is Matrix ulan?
Evet. Ne diyor?
Gerçekliğin komik bir alegorisi. Aynen öyle. Aslında sanal gerçeklik gerçekliğin komik bir alegorisi. Şöyle. İşte biraz önce dedim ya, Meta'yı kuran Mark kardeşimiz aynen aslında bundan bahsediyor. Bu sanal gerçeklikte şöyle. Gözlükler takıyoruz.
Elimizde joystick ya da eldivenler oluyor.
Evimizde
Bizde ya da her neyse o
ofisimizde oturuyoruz ve bir sanal dünyanın içine giriş yapıyoruz. Bu
sanal dünyada
nereye gitmek istiyoruz? Arkadaşlarımızla bir toplantı mı yapacağız? Sanal dünyada tamamen internet ortamında sanal bir gerçekliğin içinde bu toplantıya gidiyoruz, oturuyoruz ve karşılıklı toplantıyı gerçekleştiriyoruz. Bir konsere mi gideceğiz? Bu sanal dünyada internet ortamının içinde gidiyoruz, bu konseri dinliyoruz. Arkadaşlarımızla buluşuyoruz, konuşuyoruz. Ya da bir müzeye mi gezeceğiz? Sanal olarak bu sanal müzeyi geziyoruz. Ya da yer altında, deniz altında mı gezineceğiz? Yine bu sanal dünyada evimizin içinde geziniyoruz.
hani gerçek
Gerçekten gerçekliği artık farklı bir boyuta taşıyoruz. Bu metaverse var ya, işte evren ötesi, işte evren ötesini biz orada yaşıyoruz. Şimdi bunu niye bu Facebook Meta'ya geçip bunu yaptı? Bunu diğer şirketler de yapıyor. Yani bunu Apple'da yapıyor, bunu Disney'de yapıyor. Yani bunun üzerinde çalışıyor. Mesela Disney kahramanları, Disney çizgi filmleri, Disney filmleri var biliyorsunuz. Yani siz bu sanal ortama girdiğiniz zaman, yani Disney'in Metaverse'üne girdiğiniz zaman belki de o çizgi filmin içinde kendiniz oynayacaksınız. Orada işte Bugs Bunny gelecek. Siz onunla beraber sohbet edeceksiniz ya da koşacaksınız, kaçacaksınız. Bunu sanal olarak yapacaksınız. Sanal ortam size Yani sonsuz sonsuz olasılıklar veriyor. Yani evinizin ortamında ya da bahçenizde basket oynamaktansa gidip sanal ortamda Amerika'daki bir arkadaşınızla basketbol oynayacaksınız. Bu esnada sohbet edeceksiniz. Yani bir sonsuz olasılık veriyor bu sanal ortamın içine girdiğiniz zaman. Bu biraz şey gibi değil mi? Hani Star Trek'te ya da Matrix'teki gibi. Hani Star Trek'te Kaptan Kirk bir odası vardır. Simülasyon odası. Oraya girdiği zaman işte çiçek bahçesini yükleder. Orada bir çiçek bahçesi yüklenir. Orada kendi çiçeklerini keser, su verir vesaire. Ya da işte 70'lerin özlemi vardır kaptanda. İşte 70'leri yükleder. 70'lerde bir tane bar ortamını yükler. Orada sohbet eder arkadaşları vesaire. Ama asıl bunu bize gösteren biraz önceki Okan Bayülgen diyaloğunda olduğu gibi Matrix. Yani Matrix'te ne oluyor? Aslında Neo sanal ortamda yaşıyor. Morpheus ona kırmızı hapı içirdiği zaman, daha doğrusu Neo seçiyor. Kırmızı hapı seçtiği zaman gerçek dünyaya dönüyor. Matrix'in dışına çıkıyor. Gerçek dünyaya, gerçekliğe dönüyor. Ve tekrar sanal ortama girmek için işte ensesine bir cihaz takılıyor. Ve tekrar sanal ortama girip orada her şeyi yapabiliyor Neo. Çünkü seçilmiş kişi.
İşte şey de böyle bir şey. Sanal ortam da böyle
Bir şey. Her şeyi yapabileceğimiz bir ortam. Şimdi ama neden bu Mark vesaire bu konuda biraz daha böyle sanal ortamda 10 sene içinde herkesin kullanımına sunacağız vesaire diyor. Tabii ki bunun içinde maddi kaygılar da çok fazla. Neden? Siz hani bugünlerde çok öne çıktı NFT ile Cem Yılmaz. Mesela Cem Yılmaz'ın bir söyleşisine gideceksiniz de gösterisine
gideceksiniz. O sanal ortamda da o
kapıdan içeri girmek için belli bir ödeme yapacaksınız. Bunu da çok yüksek ihtimalle yine coinler, yani Bitcoin gibi coinlerle yapmanız gerekecek. Ya da sanal ortamda çalışacaksınız. Bazı faaliyetler göstereceksiniz. Bunun için siz coin alacaksınız. Ya da sanal ortamda kıyafetinizi değiştirmek için yeni bir kıyafet alacaksınız. Bunun ücretini de siz vereceksiniz ve muhtemelen bu sanal ortamın ücret verme yöntemi de coinler olacak. Buradan oraya bağlayacağız. Şimdi
Matrix'e tekrar geri
dönelim. Sanal ortama Neo girdiği zaman oradaki bütün hislerini gerçek ortamda da hissediyordu. Şu anki bizim sanal gerçekliğimizde bunu hissedemiyoruz. Ve Neo sanal ortamda, yani Matrix'in içinde öldüğü zaman gerçek dünyada da ölüyordu. Böyle bir hayal kuralım. Bu muhakkak olacaktır. Sadece gözlük değil de gözlükle beraber bir kıyafet giyiyorsunuz. Hani hatta bir kask takıyorsunuz ve kıyafet giyiyorsunuz. Sanal ortama giriyorsunuz. Sanal gerçekliğe giriyorsunuz. Burada Sanal gerçeklik gezerken mesela bir kek pişiyor. Bunun kokusunu size bu giydiğiniz kask bir şekilde o kokuyu size veriyor. O kokuyu duyuyorsunuz. Ya da üzerinizde bir kıyafet var ya, geliyor bir sanal gerçeklik gibi arkadaşın size dokunuyor. Bu kıyafet size o dokunma hissini veriyor. Peki sanal gerçeklikte yara alırsanız ne oluyor? Mesela sanal gerçeklikte bir oyun oynuyorsunuz. Vurduru kırdırı bir oyun oynuyorsunuz. İşte bir yerde savaşıyorsunuz, dövüşüyorsunuz vesaire. Bu tepkileri bu kıyafet size verecek. Peki sanal gerçeklikte ölürseniz ne olacak? Bilmiyorum.
Sanal gerçeklik ölürseniz
Matrix'te ölüyordunuz. Ama bizim kuracağımız, yani bu insanlığı önümüzdeki 10 sene içinde bekleyen sanal gerçeklikte ölünce ne olacak?
bilmiyorum. Belki de baştan
Para verip hani bir oyuna <laughs> şey yapar gibi oyunun en başından başlayacaksınız. Bilmiyorum, sanal gerçeklik bize çok değişik kapılar açacak. İyi mi kötü mü? Teknoloji hep iyiye kullanılmasından yanayım. Öyle olacağını da umuyorum. Umarım iyi olacaktır. Evet, bugün ne hakkında konuştuk? Bu Metaverse hakkında konuştuk. Metaverse dünyasına gidiyoruz, hem de böyle yavaş yavaş değil, koşa koşa gidiyoruz. Teknoloji gelişiyor. 5G zaten buna hizmet ediyor. Çünkü şu anda 4G ile ya da işte 3G ile falan zaten bunun hızını kaldırabilecek durumda değiliz. Ne arttırılmış gerçekliğin ne sanal gerçekliğin. Bunun için 5G gerekiyordu. 5G yapıldı. İşte bunun için akıllı gözlükler yaratılması gerekiyordu. Onlar yaratıldı. Çok güçlü bir internet ve bütün dünyaya yayılan bir internet daha olması gerekiyordu. İşte Elon Musk'ın uyduları vesaire bütün dünyaya ücretsiz, yani ücretsiz değil, düşük ücrette hızlı internet vereceğini söylüyor. Yavaş yavaş bu sanal gerçekliğe gidiyoruz. Bakalım sonumuz ne olacak, nereye gidiyoruz? Evet, bugün sizlerle geleceğin gizemleri hakkında konuşmaya çalıştım. Beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıda bir abone ol butonu var. Beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.